Evet, Korkmaz Ailesi kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni bir günden, yeni videodan hepinize selamlar. <laughs> Dur nefes alayım da nefes bir selam ver.
Verin ben selam vereyim.
Evet. Ha.
Merhaba, merhaba.
<laughs> Evet arkadaşlar, biz bugün şöyle dışarıdayız. Birazcık dışarıda işlerimiz var.
Karşımızda mezar var da onlara bakıyorum.
He, mezar temizliyorlar değil mi?
Evet.
Hepimizin gideceği yer orası.
Gözüm kaydı.
Hemen dedik arabayı bir Aldi'nin önüne park edelim.
Aman tanrım.
Bir içeri girelim çıkalım. Ay yok böyle bir şey. Resmen böyle zannettim ki hani koronada olmuştu. Marketlerin önünde bekliyordunuz. Sırayla içeriye insanlara girip çıkıyordu. Resmen öyle. Azıcık yaklaştık meğersem kalabalıktan alışveriş arabası falan kalmamış. İçeriye girmek mümkün değil.
Hem yarın bir gün tatil. Yani ilk 10. biri.
Evet.
Bir de maaş geldi diye millet koşturmuş. Bu ne ya Rabbim?
Aynen öyle. Ne araba park edecek yer var, ne içeriye girince alışveriş yapacak araba var. Hiçbir şey yok dedim. En iyisi buradan uzaklaşalım.
Irak yerlere gidelim.
Aynen. Birazcık böyle uzak yerler fazla şey olmuyor. Tenha oluyor. Şimdi Fulya Funda'yı okuldan alacağız. Saatleri yaklaştı onların.
Bir 10 dakika, 10 dakika diyor. 8 dakika kaldı.
Evet. Ondan sonra birazdan gittiğimiz yerlerde görüşürüz. Mümkün olursa sizler için de video çekmeye çalışacağım. Evet arkadaşlar, hemen acele acele gittik geldik alışverişe. Ay inanın var ya, dükkanlar nasıl dolu nasıl dolu anlatamam.
Yemin edeceğim bir daha gitmeme.
Almanya'da bir Feiertag oldu mu, bir de 12. ay geldi mi tamam artık.
Ölüyor ama hepsi ya. Ölüyor.
Aynen öyle. İnsanlar birbirine çarpıyor resmen. Hemen şöyle taze ekmek kestim, ekmek bol olsun diye. Bir gün tatil de olsa evde ekmek bulunsun. Şöyle bir de beyaz ekmek aldım. Ekmeğimiz de burada. Ondan sonra hemen bir iki dakikalığına Türk bakkalına girdik. Şöyle patlıcan aldım.
Tıp Bakanlı'nda hep aynı tantana arkadaşlar. Kasa 2-3 kasası koyuyorlar. Vallahi sınır kapısı gibi bir şey sıra bekliyor millet ya.
Evet. Aynen öyle ya. Sanki Türkiye'ye giderken gümrük bekliyorsun gibi.
Gümrük bekler gibi bir şey, bir şey beklenmiyor. Ayıptır ya.
Bir de bazılarına acemi kasacı koyuyorlar ya.
Bittin.
Bekle bekle, acele bir işin olsa kasadan çıkamayacaksın.
Bu ne ya abi?
Gerçekten öyle. Hemen vallahi şunu ayaküstü aldım bir tane. Bugün böyle normal alışveriş diye çıkmadım. Çünkü bir gün kapalı diye eksiklerim vardı. Şöyle sarımsağımız kalmamış evde. Bir tane sarımsak aldım. Ondan sonra şöyle hemen çıkartabilirsem. Bismillahirrahmanirrahim. Bayağı altta kalmışlar ama şöyle kırmızı biber aldım. Aslında Fulya bunların dolmasını çok seviyorum ama yeşile nazaran yeşil birazcık böyle tadımsı oluyor. Kırmızı çok güzel oluyor. Şöyle kırmızı aldım. Ondan sonra şöyle salam aldık evde bulunsun diye.
Salamı eşimle biz yiyoruz genelde. Önceden kızlar yiyordu. Şimdi Fulya Funda da bıraktı yemeği.
Fiyat da güzeldi. 1.39 reklamda da.
Evet.
Yani o makuldü.
Bunları şöyle göstereyim, %100 zaten.
Ege Türk'tü.
Sığır salamı. Şöyle bakın. Sonra şey olmasın resimlerden. Artık böyle yazanlar yok. YouTube'a ilk başladığımızda hep yazıyorlardı da. Ay sen nasıl Müslümansın bana, sen gidip domuz salamı alıyorsun diye. Bunları böyle o zamanlarda belki eski takipçilerimiz bilir. Şöyle kameranın içine içine sokuyordum arkadaşlar. Bakın iyice bakın, bu domuz değil inek diye. Artık onlar yazmayı bıraktılar.
Arkadaşlar bunu aynı Nutella için geçer. Geçen aldığım video altında yorum yazmışım. Nutella İtalya, Ferrero'ya bağlı bir markadır.
Evet.
Hiç o dediğiniz memleketle alakası yoktur.
Tabii ki.
Hiçbir alakası yoktur. İkincisi, insan bir şeyi boykot ederse almaz. Almaz. Ama bizimkiler ne yapıyor? Alıyor, döküyor.
Evet.
Ya adam gene para kazanıyor kardeşim. Adamın Türkiye satışları katlanmış şimdi.
Evet. Kaça katlanmış değil mi?
İkiye katlanmış.
Sen alıp döktüğünde de yine ona parası gidiyor. Yani bir şey bazen kulaktan dolma bilgiler yapıyorlar da dediğim gibi artık şükürler olsun şu salam işini bıraktılar yazmayı. O yüzden öncelerden çok yazıyorlardı.
Bir şey protesto ediliyorsa alınmaz, yenmez.
Aynen.
Alıp dökülmez. Öyle bir şey yok.
Bazen yanlış şey işte. Hemen şöyle yeşil biber aldım. Bunlar tabii ki bahçe şeyinin tadını tutmuyor ama evde dedim yemeğe falan kullanırım. Şöyle hemen bir tane beyaz turp aldım.
Turuncu nerede?
Turpun ucu yok da şurasında rengi tuhaf geldi.
Keser olmaz, taş onları veririz.
Aynen, yapacak bir şey yok. Şöyle çekirdek evde dediğim gibi hemen acele gittiğim için var mıydı yok muydu bir bilgim yok. Dedim olsun. Şöyle çekirdekler ne olacak zaten. Bir yiyeyimlik bir şey, onun paketine bakmayın öyle olduğuna.
Evet.
Ondan sonra şöyle hemen et aldım. Kuşbaşılık et. Biraz 2,5 kilo.
2,5 kilo.
Birazdan da yemek yapacağım. Bu arada şöyle hemen bayağı bir yumurta aldım. 50 tane miydi?
50 tane evet.
50 tane olması lazım. Şimdi niye fazla aldım? Şöyle.
La oldu işini aldık.
Hem L olduğu için ondan sonra ha şöyle yapayım bir saniye.
Nerede? Nerede? Tam fixiyim var. Tam. Tam şu an.
Kış ayı geldiği için artık arkadaşlar hani böyle havalar soğuduğu için yumurtalar da normalinde tabii ki büyük olmuyor.
Evet. La.
Küçük küçük oluyor. Şöyle 50 tane yumurta aldım. Evde bulunsun dedim, fazlaca ekmek aldım. Allah nasip ederse bugün akşam olmazsa bile yarın bugün akşama gelebilirler herhalde değil mi?
Gelir o gelir.
Türkiye'den kayınpederim geliyor. Babam
Geliyor gelmekte olan.
eşiyle beraber hep sizlere söylüyoruzdur. Allah uzun ömürler versin. Yaşı bayağı var ama 70'in üzerinde. Uçakla gelip gitmeyi maalesef sevmiyor.
Sevmiyorum, sevmiyorum. Mercedes binecek, gidecek, gelecek ya, öyle söyleyeyim.
<laughs> Sevmiyor. İlla o arabayla gidip gelmesi lazım. Bir de 6 ay Türkiye'de kaldıkları için hani uzun kalıyorlar. Araba da şart. O yüzden hep arabayla git. Aslında araba şart derken yani imkanı da var ama motoru da var.
Motor da var. Şimdi babam, ben babama bakarak onun yaşında bakıyorum da çomakta yürüyor.
Evet.
Babam hakikaten ya dinç. O konuda yani dinç, sağlam. Kavazı kaldırıyor, hakikaten kavazı kaldırıyor. Gidip geliyor rahatça.
Evet.
O yüzden onlar dün sabah, pazartesi günü sabah muhtemelen 5 falan gibidir yola çıktılar.
Dün akşam niş demiş. Tahminen bu gece gelir.
Dün akşam eşime mesaj yazmış. Otelde kalmışlar bir gece işte.
Evet. Bu akşam.
İşte mi dedin, öyle bir şey dedin herhalde değil mi?
Niş Belgrad'da.
Niş'te otelde kalmışlar. Muhtemelen bu akşama gelirler.
Rahat gelir.
O yüzden dedim böyle fazla fazla alayım da.
Ne olur olmaz.
Aynen tatile de gelecekler, geldiler mi? Şöyle hemen muz aldım. Ondan sonra kabaklar varmış Kaufland'da. Kilosu da 1.29'a. Valla bu mevsime göre kabak bence, aha şurada yazıyor.
Vallahi bu kameradan abi öldürüyor beni ya, öldürüyor. Ha.
Evet.
Vallahi gene fix yapmıyor.
Neyse önemli değil yani, şey yapmıyoruz ya 1.29'a.
Ha, evet.
O yüzden kabak aldım, böyle kızartırım falan bir şey yaparım diye. Şöyle bunları geçenlerde biz almadık değil mi ketçap?
Bir ucuz değil o zaman ya.
O zaman ucuz değildi.
Hayır.
Bugün şu farklı şeye gittik Kaufland'a. Bir baktık orada bunlar 1.19'a. 1.19'a değil mi?
Evet, 1.19.
Doğru, 1.19'a. Vallahi bazen böyle şey yapınca alışveriş fiyatlar karışabiliyor da.
Hatırlıyorsun geçen sene hatırlıyorsunuz çok şaka geçmiştim ya domates patatesi zengin ruzu diye.
He, evet.
2 euro 2.40'lara falan bulmuştu bunlar.
Evet.
Düştü gene 1.19'a, mafya düştü gene. Yani ekonomi, Almanya'nın ekonomisi gerilim şey var yani, düşme var, düşme var, hakikaten var.
Düşme var aynen.
Hayırlısı.
Korona zaman değil mi? Korona zamanında patlama olmuştu bunlarda.
Ne olmuştu 2 euro ya vallahi ya bunu.
Hayır, daha pahalıydı. 3 euro bile aldığımız bana.
2.40 mı ne? Peynirler 5-6 euro oldu lan.
Aynen.
İnekler sütten kesti sanki.
İnşallah vallahi böyle devam eder. Düşsün fiyatlar daha ya, ne olacak?
Evet.
Sanki gıdalardan kim zarar ediyor ki kimse?
Şimdi arkadaşlar en çok yorum yediğimiz bu konuda diyorlar ki niye çok alıyorsunuz? Ya ucuz buldum herkes alıyor. Kimse alma yapmasın. Hani kimse gibi ucuz buldum da almasın demesin böyle bir şey. Haberde görüyorum açılış oluyor. Diyelim ki halıcı ucuz veriyor. Millet birbirine eziyor ya. O da bizim insanımız. Siz de bizim insanımsınız. Yani ucuz buldum herkes alıyor.
Aynen.
Birbirimizi kandırmayalım.
Yani evet, şöyle şey çok gibi görünebilir de aslında çok fazla değil. 500 gramlık şey. Biz bir de 6 kişi olduğumuz için yani iyi de oluyor, indirimde alıyorum.
Tabii.
Hani depomuza koyuyorum. Yani sanmayın ki siz bizi göz önünde olduğumuz için işte eşyalarımızı gösteriyoruz. Siz diyorsunuz fazla. Vallahi göz önünde olmayan insanlarda neler var. Benim bundan yanında hiçbir şeyim yok.
Biz gene fakiriz onun göre. Geçen birisi gördük YouTube'da. 900 metrekare bahçe kiralamış. Bizim deponun gene depocuk, depocuk.
Evet.
Depocuk. Öyle diyeyim size.
İnanılmaz değil mi? Yemekler vardı. İnanılmaz yani.
Yani adam, kadın hiç unutmasın 12 çeşit patates şey toplamış.
Evet. Çok fazlaydı.
Yani
Yani bizim böyle şeyimiz yok. Fazla görünebilir de Allah yine de şey yapmasın. Aç değiliz, açıkta değiliz. Yani indirime geldi mi alıyorum, koyuyorum. İyi de geliyor valla. Bazen diyorum ne yemeği yapsam diye depoya iniyorum, alıyorum elime torbamı. Bir ondan bir ondan derken tabii.
dükkan gibi.
Evet arkadaşlar, dumanı üzerinde şöyle pudinglerim hazır. Vallahi hemen böyle acele acele puding aklıma geldi. Bakın hatta daha yeni yaptım. Şurasını da silmeyi unutmuşum. Çocuklar genelde pudingleri seviyorlar. Dedim evde de vardı. Hemen şöyle göstereyim. Böyle herkesin görmüş, yani bilmiş olduğu hazır puding. Şöyle bunun içerisinde arkasını çevirdiğimde bir tane pakete 500 milimlik süt. Ondan sonra 2 yemek kaşığı şeker yazıyor. Ben 2 paket kullandım. Böyle fazla olsun diye. Ben her zaman içerisine sadece böyle paketle sütü koyup puding yapmıyorum. Evde böyle çikolata parçaları varsa, eğer onlardan yoksa şöyle Milka'lardan yarım paket kırıyorum. Şimdi mesela bu paketin içerisine 500 milimlik süt, 2 yemek kaşığı şeker yazıyor. Çikolata koyarsanız çok fazla baymasın diye şekerini 1 yemek kaşığı koyuyorsunuz. Yani böyle çikolatayla kendini dengelemiş oluyor. Hem ayrı bir lezzet veriyor hem de gerçekten çok güzel oluyor. Böyle bunları da hazırladım. Şimdi biraz soğusun. Bunları dolaba kaldıracağım. Böyle yani. Şöyle şunlar da çok güzel oluyor. Böyle hemen bakın. Böyle kağıtlı pastalarda üzerinde parça parça erimiyorlar. Gayet güzel oluyor yani. Evde de az kalmış. Bunlardan bayağı bir almam lazım. Hadi bakalım. Yeni videomuzda görüşmek üzere. Böyle pudingle bugün videomuzu kapatalım. Yarın artık Allah kerim.